Öyle şeyler var. Tamam o zaman ben şey yapayım. Yani arkadaşlar da olmak isteyenler. Tamam. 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 Nasıl olacak herhalde bu akşam bu arada? Yani şey yazdım da.
Şuraya gelen olacak değil mi? Orayı da
Yani yapacak da aslında bir yandan hani böyle bir şey için değil. İlla gündem olması gerekmiyor. Belki böyle bir
<clears throat>
Haftaya işte belki eğitim verebilirim. O eğitim şu an daha belli değil ama eğitim sonrası ihtimalle tamamdır. Aynen. Aynen.
Merhabalar, Boğaziçi T V'ye hoş geldiniz. Ben Doğa, bugün günlerden on dört Nisan Çarşamba, saatimiz on iki yirmi ikiyi gösteriyor ve hafta içi her gün olduğu gibi bugün de Nöbet Özel programıyla karşınızdayız. Üstün Ergüder Meydanı'ndan canlı olarak gerçekleştirdiğimiz bu programı YouTube, Twitch ve Facebook pla- platformları üzerinden ekranlarınıza yansıtıyoruz. iki Ocak'ta Melih Bulu'nun Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanmasının üstünden yüz dört gün geçti. Bugün protestoların yüz bir, akademisyenlerin rektörlük binasına sırt dönme eyleminin ise yetmiş üçüncü günü olduğunu da belirtelim. Protestolar on beşinci haftasında hız kaybetmeden devam ediyor. Bu süreçte yaşanan gelişmeleri ve oluşan gündemleri sizlere aktardık ve aktarmaya devam ediyoruz. Önceki günler hakkında detaylı bilgiye ulaşmak için kayıtlı videolarımızı inceleyebilirsiniz. Akademisyenlerimizin nöbet eylemi sürerken bir yandan son durum bilgilendirmesinde bulunacağız. Diğer yandan da kampüs içinde ve online olarak gerçekleştirilen etkinliklerden sizi haberdar edeceğiz.
Şimdi isterseniz günün programıyla başlayalım. Bugünün programından bahsedecek olursak, saat on ikide akademisyenlerin nöbetinin başlamasıyla programımız açılmış oldu. Saat on iki otuzda kayyumluk yazısının asılmasıyla devam edecek. Saat on üçte ise direniş kitaplığının canlandırılması gerçekleştirilecek. Biliyorsunuz ki dün yüzüncü güne özel olarak direniş kitaplığının açılışı yapılmıştı. Bugün de canlandırılmasıyla devam edecek gün. Saatler on yediyi gösterdiğinde nöbet bitişiyle beraber basın açıklaması gerçekleştirilecek. Saat on dokuzda son olarak psikoloji dayanışma derslerinden Doktor Özden Melis Ulu ile kolektif bir eylem e, etkinliği gerçekleşecek. Dün protestoların yüzüncü günüydü ve biz de Boğaziçi T V olarak sizlere Güney Kampüs Üstün Ergüder Meydanı üzerinden canlı aktarımlarda bulunduk. Günün anlam ve önemine dair bir sürü etkinlik gerçekleştirildi. Daha fazla bilgi edinmek ve dün neler olup bittiğinden haberdar olmak için kayıtlı videolarımızı inceleyebilirsiniz. Birazdan e, tekrardan alandan canlı olarak size aktarımlar gerçekleştireceğiz. İsterseniz e, Boğaziçi T V'den bahsedelim biraz daha. Kampüs içerisinde e, içerisine basın mensuplarının alınmamasından yola çıkarak protesto etkinliklerini halka ulaştırabilmek amacıyla gönüllü öğrenciler ve mezunlar olarak kurduk. on dokuz Şubat'tan bu yana Twitch, YouTube ve Facebook üzerinden yayınlarımızı sürdürüyoruz. Bu sırada tabii e, Nöbet Özel haricindeki akşam programlarımızı da hatırlatmakta fayda var. Others, Büyüteç, Boğaziçi'li Sanatçılar, Serbest Kürsü, Sürmanşet programlarını sizlerle buluşturuyoruz. Dilerseniz kayıtlı videolar kısmından önceki programlara ulaşabilir, bir taraftan da yayın duyuruları için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınız da şu anda ekranda gördüğünüz üzere akıyor ve e, Instagram, Twitter, Facebook üzerinden bizleri takip edebilirsiniz. İsterseniz şimdi alana tekrardan bağlanalım ve akademisyenlerimizin sırt dönme eylemlerini tekrardan izleyelim. Evet, gördüğünüz üzere hafta içi her gün olduğu gibi akademisyenlerimiz Üstün Ergüder Meydanı'nda rektörlüğe sırt dönme eylemlerini sürdürüyorlar.
Akademisyenlerimizin eylemi devam ederken isterseniz yüzüncü güne özel e, programı tekrardan e, size iletelim. Dün neler oldu, neler yaşandı? E, öncelikle program pankart atölyesiyle başladı ve devamında da e, her zamanki gibi, her hafta içi olduğu gibi Nöbet Özel programımızla birlikte e, akademisyenlerimiz sırt dönme eylemlerini gerçekleştirdiler. Ancak düne özel olarak öğrenciler de akademisyenlerin sırt dönme eylemine katkı sağladı. E, sonrasında çekilen, e, protesto e, süreci boyunca çekilen fotoğrafların sergilendiği bir direniş fotoğrafları sergisi e, gerçekleştirildi ve biz bu sergi ekibinden, e, ekibiyle birlikte bir röportaj gerçekleştirdik. Ondan sonra e, kitap değiş tokuşunun yapılması için bir alan oluşturuldu ve bu alan Boğaziçi Kitaplığı olarak adlandırıldı. Direniş Kitaplığı açılışı gerçekleştirildi ve e, bugün de programımızda olduğu gibi saat e, saat on üç sıfır sıfırda Direniş Kitaplığı'nın canlandırılması gerçekleştirilecek. Boğaziçi'li öğrenciler bu etkinlikte bulunacaklar. Sonrasında saat e, sonrasında tekrardan yüzüncü güne özel programımıza dönecek olursak, Güney Kampüs e, Boğaziçi'li akademisyenlerden oluşan Bulusuzluk Özlemi grubunun e, ve sonrasında da müzisyen öğrencilerin konserleriyle konserlerine sahne oldu. E, bu e, bu etkinliğe dair fotoğrafları ve başka bilgilendirmeleri de yine hesaplarımızdan takip ederek ulaşabilirsiniz. Sonrasında Melih Bulu'nun atandığı günden bu yana çizilmiş karikatürleri üzerine Ahmet Ersoy'la bir mizahi çizim atölyesi oluşturuldu, gerçekleştirildi. Bu atölye kapsamında doğaçlama portre çizimleri yaşandı, e, yapıldı ve bu atölye paralelinde En Kayyum Kim doğaçlama performansıyla programda başka bir etkinlik daha yer aldı. Tiyatral etkinliğin sonucunda da En Kayyum'un kim olduğu belirlendi. Ve devam edecek olursak, e, ilişki normlarının dışında istekli çiftlerin sembolik olarak evlendirildiği bir düğün gerçekleştirildi ve şu anda akademisyenlerimiz eylemlerini alkışla sonlandırıyorlar.
Gördüğünüz üzere akademisyenlerimiz kararlılıkla eylemleri sürdürüp en son alkışla sonlandırıyorlar. Sohbet kısmından ilettiğiniz iyi dilekleriniz ve destekleriniz için de ayrıca teşekkür ederiz. Evet, gördüğünüz üzere akademisyenlerimiz bugün de e, rektörlüğe sırt dönme eylemlerini alkışlarla sonlandırdılar. E, dün protestoların yüzüncü günü olduğuna değinmiştik ve yüzüncü günün programını tekrardan özet olarak size aktardım. İsterseniz bugünün programına bir kez daha göz atalım. Saat on ikide e, akademisyenlerimizin sırt dönme eylemiyle e, bu nöbetle programımız başlamış bulundu. Saat on iki otuzda ise e, kayyumluk yazısının asılmasıyla devam edecek program. Saatler on üçe geldiğinde direniş kitaplığının canlandırılması gerçekleştirilecek. E, direniş kitaplığı dün e, yüzüncü güne özel olarak e, açılmıştı. Onun da bilgilendirmesini sizlere yapmıştık. Saatler beşe geldiğinde ise yani on yedi sıfır sıfırda E, nöbet bitişiyle birlikte basın açıklaması gerçekleştirilecek. Saat on dokuzda ise son olarak psikoloji dayanışma derslerinden Doktor Özden Melis Ulu ile kolektif eylem etkinliği olacak. E, dünkü etkinliğe dair bilgilere e, kayıtlı videolardan ulaşabilirsiniz. dört adet röportajımız oldu. Onları da oradan inceleyebilirsiniz. E, bizleri YouTube ve Twitch, YouTube, Twitch ve Facebook üzerinden yayınlarla, canlı yayınlarımızla takip edebilirsiniz. Onun haricinde Facebook, Instagram ve Twitter üzerinden de yayın bilgilerimize ulaşabilirsiniz. Son dakika haberlerimize ulaşabilirsiniz. E, iletmek istediğiniz mesajlarınızı ve dileklerinizi de aynı zamanda mail hesabımıza aktarabilirsiniz. E, evet, bugünlük bu kadardı. Ben Doğa ve Boğaziçi T V Nöbet Özel programından bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. İyi günler.